Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi hep birlikte slime videosu çekeceğiz. Slime'ı açacağız. Ekstra yumuşakmış ve tropikal kokuları olduğu için hemen açmak istiyorum. Hadi bakalım. Turuncuyla başladım. Evet, şu şekilde. Çok güzel. Yani muhteşem bir slime. Benim hoşuma gitti. Evet. Bayağı esnek ve çok güzel kokuyor. Bu şekilde. Hop. Böyle. İşte. Şimdi diğerine geçeceğiz. Evet. Pembe çok güzel gözüküyor. Bu şekilde açıyoruz. Açıyorum, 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 açıyorum. Ve kapandı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Benim çok hoşuma gitti. Evet, çok güzel. Bayağı güzel ve bu da çok güzel kokuyor ama hepsi çok yumuşak. <laughs> Bakın. Bir dakika. Çok komik bir e, pim pim sesi çıkarıyor. Bu ses gerçekten <laughs> çok komik. Neyse. Sonraki videoda görüşürüz.